Evet, Garanti Bankası bakıyoruz. Yıldız Pazar hissesi son çeyrek bilançosunda 8 milyar 209 milyon civarında kar açıklamış. Son bir yılda %97,45'lik primi var. Yılbaşından bu yana da %44 civarında bir prim yapmış arkadaşlar Garanti Bankası. Biliyorsunuz BBVA'nın bu gönüllü alım açıklamasından sonra biliyorsunuz asıl rally o zaman başladı. Burada 8.80 bölgesinden Garanti Bankası çok ciddi manada bir anda atak yaptı. Şurada açıklama gelmişti arkadaşlar. Önce bir dedikodusu çıktı, sonra açıklama geldi ve yukarı doğru hareketler devam etti. Ve son olarak 15 TL civarında alımları bitirdiğinde BBVA'nın da son hareketler de burada yaşanmış oldu. Burada stabil hareketler görüyoruz. Şimdilik al konumunda pozitif fakat dikkat etmekte fayda var. Bu dakikadan itibaren efendim bu yükselmeyeceği anlamına gelmez. Tarihi zirve seviyelerinde şu anda Garanti Bankası ve hacimli de bir yükselişi var. Yükselebilir. Burada rakamlarımızı verelim. 15.36'nın altına inmediği sürece sorun yok. Akımda kalın, kar almak için acele etmeyin. Ama 15.36'nın altında kapanışlar başlıyorsa, hele ki 14.90'ların altında kapanışlar başlıyorsa arkadaşlar, o zaman Garanti Bankası'nda dikkatli olmakta fayda var. Eğer endeks, özellikle bankacılık endeksi geriye çekilecek olursa arkadaşlar, Garanti Bankası öncülüğünde bunu gerçekleştirebilir. Bunu da unutmamakta lazım diye düşünüyorum efendim. Ama şimdilik sorun yok. Her şey pozitif Garanti Bankası için.